Hocam, elinizdeki nedir?
Kirmen hocam, yünü iplik haline getirmekte kullandığımız araç. Tabii bu dünyanın her yerinde eğirme aletleri kullanılıyor ama kirmen sadece Türklere özgü bir araç. İpi yumak olarak elde etmeyi sağlıyor. Böyle de bir kolaylığı var.
Aslında başındaki kir eğirmekten geliyor.
Evet.
<laughs> Kirmen eğirmen aslında. <laughs> Eyvallah. Çok harikasınız.